Merhaba çocuklar, bugün Scratch ile devam ediyoruz. İnternete tıklıyorum. Yeşilden ekranımı büyütüyorum. scratch nokta M I T nokta edu adresine giriş yapıyorum. Üye olanlar giriş seçeneğinden kullanıcı adı ve şifresini girerek, e, giriş yapabilir. Ben şu an üyelikle giriş yapmak istemiyorum. O yüzden sadece oluştur butonuna tıklıyorum. Açılan sayfada dil seçeneğim Türkçe değilse şuradaki butonu kullanarak Türkçe ayarlamasını yapıyorum. Eğitici dersleri kapatıyorum ve şimdi çalışmama başlayabilirim. Bugün if komutunu kullanacağız. If komutunun, yani eğer komutunun ne işe yaradığını öğreneceğiz. Öncelikle sahneye tıklıyorum. Bakın sahnem seçili, mavi, arka planı mavi oldu. Sahneye geldikten sonra dekorlar kısmına geliyorum. Buraya iki tane kapı çizeceğim. E, dikdörtgen çizeceğim daha doğrusu. Siz onu kapı olarak düşünebilirsiniz. Öncelikle buraya başlıyorum. Sağ tarafa bir tane dikdörtgen çiziyorum. Çizebilmem için tabii ki önce dikdörtgeni seçmem lazım. Dikdö-, e, kareyi seçtim. Bir dikdörtgen çiziyorum. Ancak bu dikdörtgenin dış kısmı siyah. Fark ettiniz mi? Kontürü siyah. Bunu iptal etmek için şuradaki kırmızı çizgiye kontüre tıklıyorum. Şuradaki kırmızı çizgiye basıyorum. Çünkü bunun tek renk olması benim için önemli. Boşluğa tıkladığımda sadece mor. Peki. Şimdi rengi de değiştiriyorum. Rengim ne olsun? Rengim siyah olsun mu? Ya da kırmızı olsun çocuklar. Kırmızıyı seçtim. Yine kontür yok. Kontür yok eminim. Peki. Şuradan da, e, ayarlayabilirsiniz. Kontür şu an sıfır. Yine bir dikdörtgen çiziyorum. Tamamdır. Şimdi kod kısmına geliyorum. Şu an sahnedeyim. Bakın sahne seçili. Burada da görüyorum. Kuklamı seçiyorum. Kedinin seçili olduğuna eminim. Kod alanında kedinin resmini gördüm. Yine kuklada kedi seçili, mavi oldu burası. Biraz önce sahne maviydi. Şimdi kedimin üstü mavi. Bunlar çok önemli. Yanlış yere kod yazdığınızda kodlarınız çalışmaz. Şimdi kediye kodlar yazacağım. Şöyle bir şey tasarlamak istiyorum çocuklar. Dediğim gibi bunları kapı olarak düşünün dedim. Kedinin sağa sola yürüyebilmesini istiyorum. Sağdaki kapıya geldiğinde kediye bir şey olacak. Soldaki kapıya geldiğinde kediye başka bir şey olacak. Burada if komutunu kullanmayı öğreneceğiz. Önce kedinin her zamanki gibi yürümesini sağlamamız lazım. Bunun için olaylara geliyorum. Şuradan artıya basıyorum daha iyi görmeniz için. Sağ ok tuşuna basınca sağa doğru gitmesini istiyorum. Artık bunu biliyorum. X konumunu on değiştireceğim. Sağa sola yürüyorsa X, yukarı aşağı yürüyorsa Y konumunu değiştiriyordum. Sağa tıklayıp kopyasını çıkartıyorum. Sol ok tuşuna basınca X konumunu ters yönde olması için başına eksi koyuyorum. Eksi on değiştiriyorum. Şu an Klavyedeki oklara bastığımda kodlarım doğru çalışıyor ama bir şey eksik. Kayıyormuş gibi hareket ediyor, yürüyormuş gibi değil. O yüzden görünüme geliyorum. Sonraki kostümü ikisini de altına eklediğimde şu an yürüme işlemini istediğim gibi yapıyorum. Çocuklar bakın buradaki kırmızı ve e, mor renge değdiğinde şu an bir şey olmuyor. Birazdan bir şey olmasını sağlayacağız. Şurayı bir tık küçültüyorum. Şunları üste alıyorum. Artık bu kodlarla işim yok. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Önce olaylara geliyorum. Tıkladığımda komutunu alıyorum. Tıkladığımda ne olsun? Bayrağı tıkladığımda oyun başlasın. Nasıl bir oyun olsun? Eğer mor renkteki duvara çarparsam e, kedinin rengi değişsin. Peki hemen geliyorum kontrole. Eğer, eğer tuşunu if, İngilizcesi if tuşunu alıyorum. Eğer ne olmasını istiyorsam şuraya yerleştireceğim. Eğer mor duvara çarpar isem tekrar e, koşulu sağlamak için buraya bir kod daha yazacağım. Peki hangisi olabilir? Bu mor duvara çarpmayı nasıl algılayabilirim? Hemen algılama butonuna geliyorum. Rengine değiyor mu? Bakın şunu şunun içine koydum. Zaten şekiller aynı, fark ettiniz mi? İçine koydum altıgenimi. Şuradaki yeşili seçiyorum. Şuradaki damlacığı alıyorum ve morun üstüne getiriyorum. Eğer mor rengine dokunuyorsa ne olmasını istiyorsam bunun altına yazacağım. Eğer mor rengine dokunuyor ise ne olsun? Hemen görünüme geliyorum. Diyorum ki renk etkisi yüzde yirmi beş değişsin. Şimdi bayrağa tıkladım, yürüdüm. Dokundu ama çalışmadı. Neden? Çünkü bir şey unuttum. Sürekli tekrarlayı. Kontrole geliyorum. Bunların çalışması için her zaman sürekli tekrarların içinde olması lazım. Bunu unutmayın. Bayrağa tıkladım. Yürüdüm. Bakın sürekli olarak rengi değişiyor. Renk etkisi yüzde yirmi beş değişiyor. Geriye geldiğimde yeşilde kaldı. Bir daha gidiyorum. Geriye geldiğimde yine yeşilde kaldı. Evet, bu sefer mavide kaldı. Bir tane daha koşul eklemek istiyorum. Durduruyorum oyunu. Hatta şöyle bir şey ekleyelim. Ee, şu an durdurduğumda turuncuya döndü ama şöyle bir şey eklemek istiyorum ben. Boşluk tuşuna bastığımda görsel etkiler temizlensin. Bunu geçen hafta da göstermiştim. Görsel etkileri temizlemek istiyorum. Yani bayrağa bastım, yürüdüm, boşluk tuşuna bastım. Düzeldi. Şimdi kırmızıya bastım, durdurdum oyunumu. Şimdi şöyle bir kod ekleyeceğim. Kontrole geldim. Eğer iseyi koydum altına. Mora dokunduğunda bir şey olmasını sağladım. Şimdi kırmızıya dokunduğunda ne olmasını istiyorum? Hemen algılamaya geldim. Kırmızı rengini seçeceğim bu sefer. Rengine dokunuyor mu kodunu aldım.
Rengin üstüne tıkladım. Damlacığımı aldım. Buradan kırmızıyı seçtim. Eğer kırmızı rengine dokunuyorsa ne olsun? Hemen görünüme geldim çocuklar. Bu sefer, bu sefer renk etkisini değil de neyi değiştirelim? Balık gözü etkisini yüzde yirmi beş yapalım. Bakın kodu tekrar okuyalım. Bayrağa tıkladığımda sürekli olarak şunları yapacak. Eğer mor rengine dokunuyorsa renk etkisini yüzde yirmi beş değiştirecek. Eğer kırmızı renge dokunuyorsa balık gözü etkisini yüzde yirmi beş değiştirecek. Peki bayrağa tıkladım. Oyunuma başladım. Kırmızıya geldim. Evet, balık gözü oldu. Mo- evet, mora geldim. Renk değişti. Boşluk tuşuna bastığımda tüm görsel etkiler ne oldu? Kayboldu ama hala burası aktif. Bakın sarı olarak çalışıyor. Şu an neyi kullanırsanız onun sarı olarak yandığını fark etmenizi istiyorum. Şuraya bakın. Sol oka bastığımda burası sarı olarak yanıyor. Burası zaten sürekli çalışıyor. Çünkü bayrağa tıklamış durumdayım. Şimdi kapatıyorum. Durduruyorum kırmızıya basıp. Balık gözünün ne anlama geldiğini öğrendim. Üçüncü seçeneği seçiyorum. Hemen bayrağa basıyorum. Gelelim. Evet, fırıl fırıl döndürmeyi de öğrendim. Burası zaten bildiğim bir şeydi. Durdurdum. Hemen bir sonrakini deneyelim. Benekleştire. Bayrağa bastım. Geriye doğru geldim. Evet, kayboldu hatta. Boşluk tuşuna basalım. Tamamdır. Şimdi mozaiği deniyorum. Bayrağım zaten basılı. Evet, bakalım bu şekilde renk etkisi değişecek mi? Bu şekilde de renk etkisi değişiyor. Hemen kırmızıya basıp durduruyorum. Mozaikten sonra parlaklığı deniyorum. Bayrağıma bastım. Evet, şu an o kadar parlak oldu ki. Evet, renk etkisi değişmiyor bile. Kırmızıya bastım. Ve en son hayaleti deneyelim. Hayalet de ortada, ortadan kayboldu. Boşluk tuşuna bastım ve görsel etkileri temizledim. Evet, bugün eğer if komutunun nasıl kullanıldığını öğrendik. Haftaya da çocuklar kontrolden if else yani eğer değilse kodunu kullanmayı öğreneceğiz. Bunları tek tek denemenizi istiyorum ve yaptıklarınızı benimle paylaşmanızı istiyorum. Haftaya görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.